Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok istiyoruz.
Bugün sizlerle video için Arkadaşlar güzel.
Biz de like istiyoruz. Sus.
Ne gibi? Azap ne bu? E, abone olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz.
Biz de abone olun.
Çok güzel bir kanal arkadaşlar.
Biz de abone.
Maskotları çok iyi bu.
Bu güzel değil arkadaşlar. Ha arkadaşlar anladım.
Arkadaşlar bu güzel. Güzel.
Anladım arkadaşlar gürültüyü.
Arkadaşlar anladım ben de.
Ama arkadaşlar şuraya kırık olduğu için her türlü atabilirdi.
E kanka özel gücünü kullanmıyor.
<laughs> Alacağım ben de. <laughs> Arkadaşlar bu ne ya?
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Dynamite dediğimize bak. Buna bak bu.
elli dokuz var.
Taksi lazımdır abi.
Arkadaşlar taksi durağı.
Ki dünyadaki en kötü karakter kaybolsun mu? Kaybolsun.
Arkadaşlar bu D D'nin odadaki kızınca kız.
Aa! Kendisini güzel. Ya güzel
Seni hiç alakadar etmez.
Arkadaşlar tuttu tuttu çekti.
<laughs> Arkadaşlar bizim de bu kulübümüze katılmak istiyorsanız yorumlara çıkartın.
Eğer yumurta tavuktan çıkıyorsa ve tavuk yumurtadan çıkıyorsa ilk yumurta nasıl oluştu?
Götümüzden.
Kargada.
Götümüzden. Değil mi?
Bu çok saçma bir konuydu.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
Hiçbir şey anlamadım.
Arkadaşlar şu ikisini çekmeye çalışacak bence.
Arkadaşlar bu güzel gözüküyor.
Eğer ikisi çekecek, yüz yiyecek.
Aynen bence de. Üç, açtım. Aa! Kendini çekti salak.
Ha. Ha.
Elimize prima geliyor reis. Huu, gerçek kaleci.
Arkadaşlar ne oluyor? Kanka.
Gerçek kaleci. Herkes ölüyor o.
Arkadaşlar silah çeksem mi? Silah çeksem mi diyor? Oha vurdu.
Oo, oo, aksesuarı Dynamite'ın. Hepsini
Ölüver verdi lan.
bize vermiyor. Şeye verdi.
Gördük gördük.
Bu ne la?
İçimizden geçelim diyor.
Oo, Oo.
Ich, ni, san, kaisu.
Abi bu çok güzel.
Aa ben bunu biliyorum, çok iyi. Ko.
Açma Nilüfer yok. Yine
Yedi, yedi,
Nilüfer bizi yendi.
yedi kaç? Bir.
Bence biraz daha çok benziyor.
Dynamite izle. Oo, Dynamite dedi.
Arkadaşlar bu arada Dynamite çok güzel şeyler yapıyorlar.
Aslında biz yaparız.
Arkadaşlar bakın Yiğit abi hop söylüyor, Max orada bakıyor.
Niye Nita bana gelmedi?
Hayır.
Kardeşim Max için de yok be. O da gol girerse artık.
Oha. Arkadaşlar bize şans yok demek ki.
Sen bu kurtlar sofrasından
Aa, o aynı şey bana oldu arkadaşlar.
Abi. Yarın arkadaşlar bu da kızda bir yaptı.
He, arkadaşlar ben de size beş yaptım.
Aha.
Arkadaşlar diğer TikTok'lara geçelim hemen. Şu.
Uzatma bu.
Aa ben bunu biliyorum.
Selamun aleyküm.
Görüşürüz. <laughs> Ha?
Şöyle bir geçiş yapayım.
Oo çok güzel. Bunda çok güzel bir şey yapacak biliyorum. Aa,
Abi şu.
abi gerçek mi?
Anneni seviyorsan kıpırdama.
Olabilir kanka.
Babanı seviyorsan kıpırdama. Sevgilini seviyorsan kıpırdama.
Arkadaşlar efsanevi ya.
Evet.
Arkadaşlar bunu biz de
Bunlar çok yapıyorlar ama nasıl oluyor işte?
arkadaşlar biz bunu yaparız aslında oğlum. Şey açıyorlar. Dostluk maçı, ondan sonra böyle arkadaşlarını ayarlıyorlar.
Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda.
Patlat.
Kimse yok mu sen dışında?
Bak herkes niye normal oluyor?
Koydum altında elim taşında. Hesap mı vereceğiz?
Hayırdır kardeş?
Hesap mı veriyoruz ha?
Hayırdır kardeş? Ne yapıyorsun oğlum? Tabii de
E bunlar mal.
Evet zaten bak.
Birbirini görmüyorlar. Neydi bu şimdi?
Kanka o kız benim diyor. Şey yalan dedi o. Ben onunla evleneceğim dedi.
Öldür onu Kemal abi.
Ben bir şey anlamadım.
Ben de. Oğlum ben yapabiliyor ki bunlar.
Aa, tuvaletine tuvaletine yapıştı.
Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Anlayan arkadaşlar yorumlara yazsın arkadaşlar.
Uzatmalarda direkt yapıştıracak. Arkadaşlar
Müslüm Gürses'in dediği gibi. Ne güzeldi ümitlerim.
Müslüm, Müslüm Gürses.
Kırdı gitti sevdiklerim. Gel bahtım karlıya, gel canımın can yolda.
arkadaşlar boşuna ölüyorlar yani.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Hiç kimse eksi almıyor.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Arkadaşlar şöyle haydi
Abi bunlar ne? İlk ikiye kalmışlar.
Ölmüyorum oğlum, ölmüyorum. Şuradan, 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 şuradan.
Nasıl abartıyor?
Arkadaşlar bize bir parçalı gelse iyi.
Buralardan vurmam.
Hepsi bir bir tek tek şeyi de alacak. Arkadaşlar çok var şöyle. Aslında bize de.
Kimi yapıyorlar?
<laughs> Üç kimse yapıyorlar işte TikTokçu, TikTokçu abilerim. Arkadaşlar bak çok saçma. Ölen tekrar canlanır.
Arkadaşlar. Ölmüyorum lan. Bak arkadaşlar biz son videomuzu geçiyoruz. Bunu da benim istediğim artık. Aynen bu.
Arkadaşlar
Tamam. Bu ne lan? Bu ne?
kupa gidiyor oğlum işte. Kupa gidiyor sezon bitince.
Oğlum benim niye gitmedi?
Abi. Çok kötü oluyor arkadaşlar gidenlere. Ama tabii.
Arkadaşlar benim gitmiyor ama. Bunun nedeni ne acaba?
Bak
Tablet mi?
ne tableti işte.
Acaba kupa mı?
Arkadaşlar selam.
Ya kupa mı istiyor?
O arkadaşlar mala bak. Abi.
Öldü.
Oha.
Abi sonsa gel.
Şanslı profesör. Neyse arkadaşlar size şans ama. Arkadaşlar bir abi git artık.
Aa, oo, bir git bak bir çekiyorum sana artık. Bu ne ya?
Arkadaşlar bir dahakisinde kamerayı açacağım yaptığını görün abi. Neler yapıyor neler giyiyor içinde. Göremiyorsunuz ya. <laughs> Arkadaşlar ben gelmiş beni dövmeye çalışıyor ya. İzdik abi. Güzel I Q. Abi ya git abi bunları arkadaşlar. Bence bilerek yapıyorlar ve dostum başından. Abi bak bu olabilir.
Kim al? Bence Leon alacak.
Arkadaşlar Leon görünmezlik kullanacak. Söyleyeyim.
Onunla alakalı.
Buradan gol atacak galiba. Evet.
Bu atacak oğlum bak.
Bence bu atamayacak.
Atacak.
Aa, atamadı.
Gol değil. Gol değil. Montaj arkadaşlar, şakası var.
Aynen.
Oğlum Brock direkt atsana ultim varsa. Yok. Ultisiz Brock mu olur hocam? Abi adam ne yapıyor?
Adam pro. Bu ne lan?
Ekran bok açtı.
<laughs>
Arkadaşlar iki takım arkadaşlar iki takım iki takım yani iki oyuncu bir takım bir, bir kişi alamadı.
Sansür koyayım buraya, sansür.
Arkadaşlar El Primo alamayacak. El Primo alacak. Hayatta alamaz.
Lan ben izleyemedim. Bana ne, ben izleyemedim.
Bana izleseydin.
Arkadaşlar şunu çok güzel yapıyorlar ya.
Biz de yaparız arkadaşlar. Demek gerekiyor.
Yani şeyde biz yaparız da biz sonra yapacağız.
<laughs>
Hadi yap lan diyecekler. Boks alacağız bunlar gibi.
Abi bok ya.
Bu çok güzel. O kesin yerleri çok güzel.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar kesme yerlerini yapabilirseniz.
Yani.
Arkadaşlar bakın ne yapacağım çünkü alamaz ki abi. Normalde alamaz abi.
Abi Mortis'le ben hiç oynayamıyorum.
Zaten oynamıyorsun. <laughs> Çünkü öyle mod diye bir kadar. Abi
Hayır kanka oynayamıyorum. Denemede bile oynayamıyorum.
arkadaşlar böyle bir şey yok yani. Yalan bu.
Aga bence de yani buradan da.
Abi bu yalan.
Abi ben niye yapamıyorum bunu? Hep böyle yapıyorum. Adamlar ya sağdan ya soldan. Yani bunların arasında illa birinin ultisi doludur yani.
Oğlum yardım diyor ya. Abi bu yalan.
Oğlum aralarından birinin artık ultisi doludur yani.
Abi.
Kullanırsam yani.
Abi bu yalan yüzde yüz.
Abi yok yok ben de yapıyorum bunu. Yalan değil, ben yapıyorum bunu.
Bok yapıyorsun ya. Bütün herkes herkes vuruyor, ölmüyorsun.
Evet hayır ben yapıyorum ya. Oğlum ne yapayım, hayvan tutucu. Hep Dynamite yapıyorum ayrı kolu.
Var ya arkadaşlar ben bir en sevmediğim karakter Bibi.
He?
En sevmediğim karakter Bibi.
En sevdiğim.
Bak ne yaptı, bak Bibi ne yaptı? Topa vurdu. Eyvallah kanka diyor. Topu kurtardı.
Bak şimdi bay bay arkadaşlar. Çok güzel bir video arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar.
Like ve abone olun. Hadi bakalım.
Görüşürüz.